Herkese merhabalar. İzmir'de neredeyiz Mehmet?
Toros Mahallesi'ndeyiz şu an. Fasulye tanesine geldik. Fasulye yemeği.
Fasulye mi yiyeceğiz?
Fasulye yiyeceğiz.
Tamam, ben yemiştim zaten. Daha önce iki kere geldim.
Sen yani
Çok güzel bir mekandayız. Fasulye tanesi. Menüsü fasulye, kavurma, pilav.
o kadar cacığı var, turşusu var.
Bir de kendi yapımları turşuları var.
Şunu söyleyeyim. Türkiye'de ilk 5'te kesinlikle.
Net mi diyorsun?
Net. Türkiye'de ilk 5'te.
Bence de girer.
Yani sıralama 1, 2, 3 diyemem ama Türkiye'de ilk 5'te.
Bence de Mehmet'i tanıyorsunuz. Yemek de bitmez.
Selamlar herkese.
Kaburgacı Mehmet.
Köfteci Mehmet.
KFT köfte, köfteci Mehmet benim dostum, kardeşim. Şimdi yani İzmir'deyken sağ olsun ben sana yardımcı olurum dedi.
Abim benim. Sen sağ ol abi.
Beraber takılırız dedi.
Bugün beraber gezeceğiz.
Bugün beraberiz. Buradan sonra da Buca'ya geçeceğiz.
Evet.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Mekana girdik. Enver abimiz burada. Enver abim kolay gelsin.
Evet. Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın, rahatın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız inşallah iyisiniz.
İyi, teşekkür ediyorum. Benim buraya dördüncü gelişim.
Fasulye tanesine hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl işleriniz?
İşlerimiz oturdu. İyi şükür Allah'a şükür. Pandemiyi de atlatırsak daha da iyi olacak.
Çok güzel, çok güzel.
Teşekkür ederim efendim.
Buranın olayı fasulye, kavurma ve pilav.
Evet efendim. Evet efendim.
Kaç yıldır yapıyorsunuz?
2006 yılında başladık.
15 senedir buradasınız.
15 sene iyi ki açmışız. İzmir'e bu lezzeti tattırıyoruz.
İzmir'e değil, bence Türkiye'ye tattırıyorsun.
Tattırıyoruz evet, dışarıdan da var, tattırıyoruz. Dün İstanbul'dan bir hanımefendi geldi. Yemek kalmamıştı. Neredeyse ağlayacaktı.
Ya.
3 torba birer kilo kuru fasulye verdik gitti.
Ne güzel.
Güzelce.
Bir de sizin güzel bir olayınız var. Kendi yapımınız turşunuz.
Evet.
Turşular da burada efsane.
Afyon'dan getiriyoruz efendim. Köylüye yaptırıyoruz. Bizim gibi 5-6 firmaya veriyor arkadaş. Ondan da memnunuz. Müşterimiz de memnun.
Fasulye nereden geliyor?
İspir'den geliyor efendim.
Fasulye ispir.
Evet. Kavurma yayla kasabından geliyor.
Kavurmamız var, çok güzel.
Buca yayla kasabından geliyor. Pirincimiz de Gönen'den geliyor.
Yunan pirinci zaten ünlüdür.
Evet efendim. Zaten sütlaca laf söylemek yok.
Ya ben sütlacı unuttum. Doğru doğru. <laughs> Bir de burada Kaan sen seversin.
Evet.
Efsane bir sütlaç var.
Evet efendim.
Efsane ya, böyle normal bir sütlaç değil.
İçeri girerken gördüm. Şurada duruyordu aynen.
Gördün mü?
Evet efendim.
O zaman ne yapalım? Biraz fasulye, biraz kavurma, biraz pilav.
Zaten 2,5-3 oldu mu yemeklerimiz bitiyor.
Bitiyor değil mi bu saatten sonra?
Evet.
İzmir'de Toros Mahallesi burası.
Evet. Toros, Gültepe Konağa bağlı.
Konağa bağlı Toros Mahallesi'nde küçük, şirin, böyle 6-7 masalı bir dükkan olsa.
Evet efendim. Müşterinin de hoşuna gidiyor. Salaş yer.
Salaş.
Bir lezzet de var.
Burayı büyütmeyi düşünmüyorsun.
Yok, şimdilik böyle devam edeceğiz.
Böyle güzel.
Müşterimiz zaten memnun.
Tamam.
Sıra beklemeyi de seviyor.
Şimdi bu arada bir sürü müşteriler bekliyor. Bence sen onların servislerini de hazırla Enver abiciğim.
Tamam. Tamam.
Biz onları da gösteririz güzelce.
Tamam efendim. Çok teşekkür ettik.
Sonra da biz kendimize bir şeyler alır otururuz.
Çok teşekkür ettik.
Müşterilerimizi bekletmeyelim.
Evet, şöyle bir şunu bir kaldırayım şöyle bir çek.
Şunu görüyor musun?
Esas bunun sosu çok önemli. Aroması önemli.
Zaten biraz katı bir kıvamı var.
Evet, aroması önemli.
Hı hı.
Mesela kavurmamız günde 15 kilo kavurmamız gidiyor.
Her gün saat 12'de servis hazırlıyor.
11.30'da servis hazır. İşte saat 2-2.30'da yemeğimiz bitiyor.
Yaklaşık bir 3-3,5 saat süreniz var öğlenleri bunu yemek için.
Evet, 3,5 saat süremiz var.
Cumartesi açık mıyız?
Açığız, pazar günü kapalıyız.
Pazar hariç her gün 11 ile 11.30 ile 2.30-3 arası fasulye bulabiliyoruz.
Evet. Müşterilerimizi bekliyoruz.
Biz artık bundan sonrasını macera devam edeceğiz.
İnşallah, inşallah. Biz teşekkür ettik.
Teşekkürler Enver abi.
Sağ olun, var olun. Çek şöyle bir.
İşletmede çalışan yok herhalde. Bir ablamız var. Geçeceğim mi ablacığım? Gel.
Muhlis bunu bayanlara ver. Beylere tamam.
Yıldız abla.
Bugün her yerde tatil. Bizde tatil yok.
Evet. Zaten herkesin tatili bizlerin çalışma günü.
Çalışma da biz yani tempo yüksek. Şimdi bazı lokantalar müşteri bekliyor.
Maşallah maşallah. Enver abicim yemeklerimiz geldi.
Evet efendim. Afiyet şeker olsun.
Hepsi çok güzel görünüyor.
Buyurun efendim. Buyurun.
Şimdi üstünde böyle gerçek zeytinyağı dökülmüş cacığımız var.
Şey var. Sızma yağı.
Sızma zeytinyağı.
Evet efendim, sızma.
Kuru fasulye pilavın olmazsa olmazı soğanımız var.
Olmaz mı? Evet efendim.
Ev yapımı afyon turşumuz var.
Afyon turşumuz.
Zaten buna söyleyecek söz yok.
Yok.
Pilavımız Gönen pilavı ve yayla kasabından, Buca'da yayla kasabının güzel dana sucuğu değil mi?
Evet. Evet, dana eti efendim.
Sucuk nereden çıktı? Dana kavurması.
Dana kavurma.
Çok çok güzel. Şimdi önce ben tabii şundan hemen bir parça hemen yemek istiyorum.
Tat, afiyet olsun. Afiyet.
Kaan, bak şimdi Yediğinde anlayacaksın. Hayatında böyle bir fasulye yememişsindir. Net söylüyorum sana.
Tezgahta tencerenin kokusu bayağı güzel geliyordu.
Koku güzeldi değil mi?
Evet.
Şu videolarda kokuyu gönderme özelliği de ekleseler güzel olacak Enver abi. Değil mi?
Evet, evet efendim. Evet. Biz de saklı kalsın ya.
Ağzında dağılıyor. Pilav benim en sevdiğim yemeklerden biri.
Tane tane olacak. Pilav dediğin tane tane olacak.
Aynen bak.
Tereyağlı.
Görüyor musun Kaan?
Evet.
Yapışmıyor birbirine.
Birinci sınıf Gönen pirinci. Yani Türkiye'de bunun üstünde pirinç yok.
Evet. Şuradan.
Zaten pirinci yaparken de kırmayacaksın. Kırıldı mı iyi olmaz. Kavururken hassas kavuracaksın bunu.
Şimdi fasulyenin kendine has bir aroması ve sosu var.
Evet, evet.
O sizin meslek sırrınızdır.
Meslek sırrımız, evet.
Buna devam edin. Bence bu şekilde efsane olmaya.
Zaten bozulmuyor.
Hı.
16 yıldır aynı lezzeti veriyoruz.
Ben 5 sene önce ilk yemiştim burada. Aynı tat, aynı lezzet.
Aynı. Şey olmaz.
Şimdi ben şu şeyi göstermek istiyorum Kaan.
Sütlacı.
Sevdiğimiz kıvam. Görüyor musun?
Evet, böyle sallanıyorsa ne diyorduk Ender abi?
Bu fasulye tanesinin sütlacı.
Lokanta. Zaten Enver abi sütlacı en iyi lokantalar yaparlar.
Evet.
Bak şimdi. Görüyor musun? Görüyor musun kıvamı? Kıvam böyle olmalı. Yine bir parça alacağım şundan. Önce yemeğimi yiyeceğim çünkü.
Mesela şu yanığın altında aroması var onun. Böyle bir çevir şeyle. Çevir. Aroması onun altındadır. Buyurun.
Görüyor musunuz?
Esas lezzet orada. Oraya çekiyor. Nasıl şimdi arı balını peteğe götürüyor, şekerini.
Hı hı.
Aynı oluyor öyle.
Aroması da yan kısmın altı.
Aroması da altı.
O zaman bundan sonra orayı yerken böyle bir daha bilinçli yiyeceğim.
Şimdi zaten buranın lezzeti başka, buranın lezzeti başka.
Evet. O kesin evet.
Tabii farkındaysan buranın lezzeti oturmuş aroması.
Kesinlikle. Bir kişi ortalama burada kaç liraya çıkar?
50 lira.
50 lira.
Evet.
Ne? Ortalama ödeyeceği bir kişinin ücret burada 50 lira civarı.
50 lira.
50 liraya karnınızı doyurup gidersiniz buradan. Normal bir kebapçıdan falan daha uygun fiyatlı.
Evet efendim. Evet. Hem de lezzet.
Ama lezzet var yani. Size sağlıklı bir yemek sonuçta.
Evet efendim. Tabii tabii efendim.
Enver abicim teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim geldiğiniz için. Afiyet şeker olsun. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. <laughs> Siz de öyle. İzmir turumuza devam edeceğiz. Ama önce şu güzel yemekleri bir yiyelim. Arkasından bakalım ne yiyeceğimize. Bizi izlemeye devam edin. Hoşçakalın.